Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda anksiyete ile kaygı problemleriyle başa çıkmaya çalışırken kendimizi nasıl sakinleştirebiliriz? O anın üstesinden nasıl gelebiliriz? Biraz bunlarla ilgili konuşacağız. Her yerde çok kolayca deneyebileceğiniz 5 etkili yöntem sayacağım sizin için. Şimdi videoya başlayalım. Son yapılan çalışmalarda insanların, daha doğrusu yetişkinlerin %30'luk bir bölümünün hayatlarının bir bölümünde anksiyete problemi yaşadığı tespit edilmiş. Bu gerçekten çok yüksek bir oran. Yaşadığımız dünyada stres ve kaygı hayatla çok iç içe. Stres ve kaygı kaçınılmaz olsa da bunları yönetmenin, kendimizi kontrol etmenin yolları var. Şimdi bunları konuşmaya başlayalım. Önce kaygı ne demek? Buradan başlayalım. Kaygı çok kısaca tanımlamak gerekirse sonucu belirsiz bir olayla ilgili endişe, korku ya da huzursuzluk hissidir. Ve kaygıya çoğu zaman bazı fiziksel belirtiler eşlik eder. Bunlardan en bilinenleri işte terleme, titreme, kaslarımızın kasılması, yüzümüzün kızarması gibi fiziksel belirtiler olabilir. Kaygı birçok durumda doğal bir tepki olsa da bazen çok aşırılıklar içerebilir. Bu da kişi için tabii ki zararlıdır. Kaygının, anksiyetenin bir de bilişsel belirtileri var. Bunlar da neler? Uykuya dalmakta güçlük, az uyuma, konsantre olmakta güçlük çekme, konsantre olamama, gergin hissetme, asabi olma, huzursuzluk, çok kolay yorulma gibi bilişsel belirtileri olabiliyor. Ve eğer biz kaygımızı kontrol edemiyorsak, işler çığırından çıkıyorsa bu hayatımızı çekilmez bir hale dönüştürebilir. Sadece bizim için değil, ailemiz için, iş yerimizdeki arkadaşlarımız için sıkıntılı durumlar oluşabilir. Kaygınızı kontrol edebilmek için veya yatıştırabilmek için bazı yöntemler var. Bunlardan ilki günlük tutmak. Eğer çok kaygılı ve stresli dönemlerden geçiyorsanız günlük tutmak, gününüzü yazmak, düşüncelerinizi, duygularınızı ve yaşadıklarınızı içeren yazılar yazmak işinize yarayabilir. Günlük tutmak, duygularınızı ve düşüncelerinizi yeniden işlemlemenize ve yaşadığınız olaylara farklı açılardan bakabilmenizi sağlar. Sadece yaşadığınız günlük olayları yazmak değil, geçmişinizde yaşadığınız bir olayı tekrar yazabilirsiniz. Tekrar hatırlamaya çalışabilirsiniz ve farklı farklı açılardan bakabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bir olaya şu anki aklınızda ne tavsiyeler verirdiniz? Neler yapmanızı öğütlerdiniz?
Bunlar gibi birçok yazı yazabilirsiniz. Bu tip yazılar yazmak sizin sakinleşmenize ve olaylara farklı açılardan bakabilmenizi sağlar. Bu da olayları işlemekte, beyninizin işlemlemesinde size çok yardımcı olabilir. İkinci yöntemimiz bir endişe kavanozu oluşturmak. Aşırı endişeli olmak bir kaygı problemi belirtisidir. Endişe kavanozu egzersizi ise düşüncelerinizi kabul ederek ve onlara mesafe koyarak endişeden uzaklaşmanıza yardımcı olabilir. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir kavanoz, kağıt ve kalem bunun için yeterli. Gün içinde veya o dönemde endişelendiğimiz şeyleri kağıda yazıyoruz. Sonra bunları güzelce katlıyoruz ve o kavanozun içine koyuyoruz. Kağıtlara yazdığımız endişelerimizi, bize kaygı uyandıran, korkutan, endişelendiren şeyleri kağıtlara yazıyoruz. Bunları kavanoza koyuyoruz ve sonra kavanozun kapağını kapatıp farklı bir yere kaldırıyoruz kavanozu. Bu ne işimize yarar? Zihnimize simgesel olarak bazı mesajlar gönderir. Kaygılarımızı farklı açılardan değerlendirmemizi, düşünmemizi sağlar ve onları bir kenara bırakıp hayatımızın içinden çıkarmamızı simgeler aslında. Bu yöntem de işinize yarayabilir. Bir diğer yöntemimiz olumlu olumlamalar yöntemi. Bu yöntem olumsuz düşüncelerinize meydan okumanızı sağlayan kısa ve güçlü ifadelerdir. Olumlamalar özgüveninizi arttırıp olumsuz düşüncelere takılı kalmak yerine olumlu düşüncelere odaklanmanıza yardımcı olabilir. Bu tabii ki bazen bazı durumlarda zor olabilir. Biraz tekrar gerektirebilir, pratik gerektirebilir. Ama bunu doğru şekilde yaptığınızda bir süre sonra kendinizdeki değişikliği mutlaka fark edeceksinizdir. Mesela kendinizle ilgili olumsuz olarak değerlendirdiğiniz bazı konularda daha gerçekçi düşüncelere yaklaşmaya çalışabilirsiniz. Mesela örneğin kendime güveniyorum, ben düşüncelerim değilim. Kendime zarar veren olumsuz düşünceleri hayatımdan çıkardım, bunları bırakıyorum gibi olumlu şeylere odaklanırsanız ve bunları zihninizde hissetmeye çalışırsanız olumsuz düşüncelerinizin sizi esir almasından kurtulabilirsiniz. Olumlu tarafları da görmeye çalışabilirsiniz. Bu tip düşünceleri zihninizde tekrar ederek, gözlerinizi kapatıp onlara odaklanarak bir değişiklik yaratabilirsiniz. Bu da yine çok basit, kolay ama işinize yarayabilecek bir yöntem. Bir diğer yöntemimiz kontrol edemediğimiz yoğun duygularla baş etmek için kullanılan grounding tekniğidir. Bu teknik kendi kendimizi yatıştırmada etkili olabilir. Özellikle kaygı ve stresin çok yoğun yaşandığı anlarda bunu kullanabiliriz. Nasıl uyguluyoruz? Neler yapıyoruz?
Bir nesne alıp onun nasıl bir nesne olduğunu, ağırlığını, yumuşak mı, sert mi, hafif mi, ağır mı, dokusu nasıl, kenarları nasıl gibi fiziksel özelliklerini inceleyebiliriz, oraya odaklanabiliriz. Ve vücudunuza dokunan her şeyi hissetmeye odaklanabiliriz. İşte nereye basıyoruz, nasıl bir zemindeyiz, nerede oturuyoruz, giydiğiniz kıyafet nasıl, size nasıl hissettiriyor gibi hislere odaklanabiliriz. Yine ellerimizi bir suyun altına sokup suyun sıcak mı, soğuk mu, ellerimizde nasıl su hareket ediyor, hafif bir damlama şeklinde mi geliyor? Yine kokulara odaklanabiliriz. O an bulunduğunuz ortamda nasıl bir koku var veya etrafınızda koklayabileceğiniz işte bir çiçek veya güzel kokulu bir şey varsa onu kokabilirsiniz, onun kokusunu düşünebilirsiniz. Bu yöntem sizi o an yaşadığınız stres ve kaygı durumundan uzaklaştırabilir. Son olarak yapabileceğimiz yine çok kolay bir yöntem nefes egzersizi yöntemi. Anksiyete yaşadığınız anda muhtemelen nefes alma hızınız artmıştır. Bu kaygının fiziksel belirtileridendi zaten. Ve nefesinizi kontrol edememek sizde birçok çağrışım yapar. Sizi daha kötü etkilemeye başlar. Yapacağınız basit nefes egzersizleriyle nefesinizi kontrol altına almaya çalışabilirsiniz. Kutu nefes egzersizi denen basit bir teknik var. Adını 4 eşit parçadan oluştuğu için adını bu şekilde almış. Burada ne yapıyoruz? İçimizden 4'e kadar sayıyoruz, nefes veriyoruz. Sonra yine 4'e kadar sayıyoruz. Hiçbir şey yapmadan bekliyoruz. Yani akciğerimizi boş tutuyoruz. Sonra yine 4'e kadar sayarak nefes alıyoruz burnumuzdan ve yine 4'e kadar sayıyoruz içimizde. O nefesi içimizde tutuyoruz ve 4'e kadar sayıyoruz. Yani 4 tane eşit 4'e kadar saymalı yöntemle nefesimizi kontrol altına alabiliriz. Bunu deneyebilirsiniz, çok basit. Ve sonra en son nefesi bıraktığımızda biraz ara veriyoruz. İşte yine 4'e kadar sayabilirsiniz. Ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu işinize yarayabilecek bir yöntem. Özellikle kaygının, anksiyetenin fiziksel belirtilerini kontrol altına almada çok işinize yarar. Bu saydığım basit ama etkili yöntemlerle kaygınızı kendi kendinize kontrol altına almaya çalışabilirsiniz. Bu yöntemler size yardımcı olabilir ama bazen bazı durumlarda, bazı aşırı durumlarda bu yöntemler işe yaramayabilir. Bu durumda bir uzmandan destek almanız işinizi kolaylaştıracaktır. Kaygınızı yönetmekte hala sorun yaşıyorsanız veya anksiyete problemleri yaşıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. 15 dakikalık ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Orada probleminizi anlatıp faydalı olabilir miyiz, neler yapabiliriz, bunlarla ilgili konuşabiliriz. Bana sosyal medya hesaplarımdan veya açıklama kısmına bıraktığım bağlantı linklerinden ulaşabilirsiniz. Umarım işinize yarayan faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.